Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere bu ülkeye emeği geçmiş tüm şehitlerimiz, e, ayrıca ebediyete intikal etmiş olan meslektaşlarımız, başta unutulmaz başkanımız Teoman Öztürk başka, e, başkan olmak üzere hepsinin anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Değerli meslektaşlarım ve değerli konuklarımız. Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi üç.
Şey, fotoğraf çek.
Ee, birazcık bu çelengi niçin koyuyoruz TMMOB adına, TMMOB İl Koordinasyon Kurulu adına? Ondan bir üç beş cümle bir şeyler bahsetmek istiyorum. Çünkü geniş basın açıklamamız bugün on sekizde Eğitim Sen e, Kırklareli Şubesi salonunda olacaktır. Arkadaşlar, e, on sekiz yirmi bir Ekim bin dokuz yüz elli dört tarihleri arasında TMMOB, yani Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin ilk genel kurulu yapıldı. Yani günümüzden altmış dokuz yıl önce. O zamana kadar dağınık olan, bağımsız olan on oda, o gün itibariyle on oda, TMMOB çatısı altında, yani Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği çatısı altında birleştiler. O günden bugüne e, bu örgütlü süreç devam ediyor. Tabii ki o gün on odaydı. Zaman içinde gelişen meslek dalları, yeni e, gündeme gelen meslek dalları, yeni oluşan odalar da e, kurularak TMMOB çatısı altında yerini aldılar. Şu anda değerli arkadaşlar, <coughs> Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği örgütlülüğü altında yirmi dört tane meslek odası mevcuttur. Bu meslek odalarına bağlı iki yüz elli üç tane şubemiz vardır. beş yüzden fazla il ve ilçe temsilciliği mevcuttur. Ayrıca doğrudan T M M O B Genel Merkezi'ne bağlı elli üç tane il koordinasyon kurulu bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, yirmi dört oda dedim. yirmi dört odanın kapsamında da tabii ki farklı disiplinler söz konusu. Bu yirmi dört oda içerisinde bugün yüzden fazla mühendislik, mimarlık ve şehir plancılığı disiplini bulunmaktadır. Yani oda olmamakla beraber belirli odaların çatısı altında örgütlenmek durumundadırlar. <clears throat> bin dokuz yüz elli dört yılı Ekim ayında başlayan bu örgütlü mücadele, bu örgütlü mücadele e, zaman içinde e, TMMOB tarafından Mühendislik, Mimarlık ve Şehir Plancılığı, Şehir Plancıları Haftası olarak kullanılmasını, kullanılmasına yol açmıştır. Ve o nedenle de biz de bu haftayı anmak adına bu çelengimizi sizlerin de katkılarıyla sunmuş bulunuyoruz, e, koymuş bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz elli dört yılında başlayan örgütlü mücadelemiz, T M M O B'nin örgütlü mücadelesi Ee, gelinen noktada zaman içinde T M M O B'nin bugün bulunduğu kurumsal yapısıyla da bütünleşerek e, T M O B'nin farklı konularda sözünü söylemesine, fikirlerini paylaşmasına ve gerektiğinde tabiri yerindeyse ağırlığını koymasına vesile olmuştur. Ne demeye getiriyorum? Özellikle bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından sonra T M O B'nin e, T M O B'nin gündeme, gündemine aldığı demokratik, ilerici, kalkınmacı, devrimci duruşunu, duruşunu ülkenin kalkınması, sanayileşmesi, tarımı ve benzeri gibi konulardaki düşüncelerini oluşturmakta ve pekiştirmektedir, belirlemektedir. Bu anlamda T M O B altmış dokuz yıldır olduğu gibi günümüzde de, özellikle günümüzde, özellikle de yetmiş dokuz yılından sonra geldiği çizgide ülkenin kalkınmasında rant politikalarının değil, kamucu politikaların egemen olmasını gündeme getirmektedir ve getirmeye de devam etmektedir. Yani ülke kalkınması, ülke ekonomisinde söyleyeceklerini kendi demokratik çizgisi, çizgisiyle bütünleştirerek yatırımların halkın yararına, sömürgenlerin değil halkın yararına, rantçı ekonomilerin yararına değil, kamucu, toplumcu ekonomilerden yana tavrını sürdürmektedir diyoruz ve böyle de devam edeceğine inanıyoruz. Yaşasın TMMOB, yaşasın mücadelemiz diye ben bu kısa açıklamayı e, noktalamak istiyorum. Geniş kapsamlı açıklamamız sayın basın mensupları bugün akşam on sekizde Eğitim Sen Salonu'nda yapılacaktır. Sizlere ve değerli meslektaşlarıma, değerli arkadaşlarıma, konuklarıma bu bilgiyi de tekrar vermiş olayım. Daha doğrusu hatırlatmış olayım. Zaten bilgi verdik, hatırlatmış olayım. E, katıldığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Basın mensuplarına ve değerli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum katıldığınız için.